Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir alışveriş merkezindeyim. Bu yüzden birazcık arka plan sesleri olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu LOL Sürpriz'in şekerli ve sürpriz hediyeli topunu açacağız. Ama ben bunu açarken tek başıma açmayacağım. Çünkü bu sefer yanımda çok yakın bir arkadaşım da var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, <laughs> bugün arkadaşımla beraber bu topu açacağız.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu ürünü böyle katman gibi açacağız. Burada iki tane kat görüyoruz ama başka kat var mı bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi LOL Sürpriz'in logosu. Burada sürpriz bir şeker ve sürpriz hediyelerin çıkışından bahseden notlar mevcut. Burada da 3 yaş üzerine önerildiğinden bahsedilmiş. Evet arkadaşlar, topumuz bu şekilde şeker pembe renginde ve bu şekilde desenleri var. Görmüş olduğunuz gibi burada emojiler var. Böyle gözlerinden kalpler çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde sürpriz bir topumuz var. Eğer bunu dışarıda falan görürseniz içinden neler çıkacağı hakkında bir fikriniz olmuş olur.
Bu arada görünüş olarak da orijinal LOL bebek yumurtalarına çok benziyor. Gerçekten güzel. Ben hatta ilk başta orijinal olduğunu falan sandım.
Evet arkadaşlar, gerçekten orijinale çok fazla benziyor ama bu orijinal mi değil bence yani.
Lisanslıdır ama şey.
Burada MGA yazıyor ama büyük ihtimalle hani menşei değildir.
Hayır hayır, bu sürpriz yumurta versiyonu ama içinden bebek çıkmaz muhtemelen. Hani benim demek istediğim içinden bebek çıkan yumurtalara benziyor. Yoksa lisanslı bence.
Evet olabilir. Zaten arkadaşlar fiyatı yani
30 liraydı falan.
evet arkadaşlar, biz bunu 30 liraya aldık. Hani öyle normal sürpriz yumurtalar gibi 10 lira falan değil de hani belki orijinal olma şansı var yani 30 lira sonuçta. Bir de böyle
Bence içinden oyuncak da çıkabilir.
bayağı bir ses çıkıyor arkadaşlar. Hani içinden ne çıkacak az sonra göreceğiz.
Ay hadi açalım artık. Dur. İçinden bir de bebek çıkıyormuş.
Böyle yuvarlayabiliyoruz.
Hadi canım.
<laughs> Hadi canım Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzü cırcırt vermiş şuradan mı?
Var mı? Yok, ha orada.
Aa bak. Evet, burada böyle şey var.
Cırt cırt var. Ay inşallah şey olur. Olmadı. Tüh.
Olmadı.
Oradan dene bakayım.
Olmuyor. Gitti bu.
Neyse. Evet, iki katmandan oluşuyormuş bu arada.
Evet arkadaşlar, burada topumuzun rengini görüyoruz. Burada lavanta mavisi tonu gibi bir renk var. Böyle hem mavi hem mor gibi. Evet arkadaşlar, burada da şeker pembesinde emoji olan katmanımız var ve bunun cırcırtı burada sanırım.
Aa, oldu.
<laughs> Olmadı.
Derken olmadı.
Aa, bakın arkadaşlar, bu bir kumbara. Bunun içerisine paralarınızı falan atıp bunu böyle kumbara gibi kullanabilirsiniz.
İçindeki bir şeyleri görebiliyorum.
Evet, görebiliyoruz. Burada böyle yeşil şeyler var ama o büyük ihtimalle şeker falandır. Aa, şuradan baktık arkadaşlar, hile yaptık, kusura bakmayın.
<laughs>
Arkadaşım boyama sayfası görmüş. Ben de çıkartma gördüm.
Acaba boyayıp çıkartma olarak kullanabiliyor muyuz?
Burada bant var. Çok mantıklı.
Çok oldukça iyi bantlanmış. <laughs> Hem de çok. Umarım diğer tarafında da yoktur. Var mı? Yok.
Hayır.
O zaman açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi görevler gitti. Çok ses çıktı. O yüzden videoyu orada başlatamadık. Aa, açılıyor. Şimdi hemen arkadaşlar kutumuzu açabiliriz. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Ben hazırım. Ben çok heyecanlıyım bu arada da.
Acaba ne çıkacak?
<laughs>
Ya ben çok ümitli değilim ama 30 lira.
Bence oyuncak çıkabilir ya.
Ama 30 lira. Bence de çıkabilir.
Çünkü çok şıkır şıkır etti.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum.
Aa.
Aa.
Biraz
Evet arkadaşlar, burada hayal ettiğimizden <laughs> daha garip şeyler çıktı.
evet.
Böyle iki tane toka çıktı. Yani ben toka beklemezdim.
Çirkin bir toka.
Evet, bu şekilde böyle benekleri falan var.
Ne?
Evet arkadaşlar, burada böyle iki tane sakız var. Üstüne böyle LOL Surprise yazıyor. Ay, gösteremedim. Lan neyli?
Bence pembeli böyle şeker oluyor ya, şey sakız.
Çilek ve vanilya aromalıymış. Böyle üstünde yazıyor şu an. Ama netlemedi.
Bu şey 10 kuruşluk oluyor ya böyle pembe <laughs> çilekli. Onlara benziyor.
Ve burada da arkadaşlar böyle bir tane ekşi yüze çok benziyor.
Ekşi yüzü mü bu?
Evet ama böyle elmalı. Burada bir tane LOL karakteri var.
Paketi güzel bu arada.
Ama
Bu paketi bak mesela şey olarak kullanabilirsin. Oyuncak bebeklere böyle abur cubur paketi gibi, cips paketi falan.
evet bu şekilde. İçinde şeker ve
Şeker değil mi işte?
evet şeker ama neden oraya artı çizmişler ki?
Candy ve şey bubblegum sakız işte.
İçindekini çok merak ettim biliyor musun?
Bence acaba şey olabilir mi?
Açsak?
Patlayan şekerli sakız.
Açalım mı?
Aç bakalım.
Burada da böyle biberonlu kod şeyi var. Sakızda yoktu da.
Ay bu kolalı çok güzel.
Ben sen de.
Ben çekinirim. Yapamadı.
Evet arkadaşlar burada da bir tane daha böyle şekerden çıktı, iki tane. Bu elmalıydı. Bu ise evet bu da kolalı arkadaşlar.
Bu da kolalı.
Burada bir tane daha karakterimizi görüyoruz. Bu şekilde.
Bakın arkadaşlar dövme. Yani burada gözükmüyor ama kamerada... Aa, evet. Şu anda daha belirgin. Evet, LOL karakterlerinden sanırım iki tane. Bu Lady Diva mı sağdaki?
Hiç bilmiyorum.
Lady Diva diye düşünüyorum. Dövme galiba bu. Suyla falan yapıştırılıyor vesaire.
Evet dövme çıktı.
Evet. Şurada da böyle yaldızlı iki tane sticker çok tatlı bu arada. Aşırı güzeller.
Bu güzelmiş.
Evet. Böyle bir tane de taso.
Bunlarla oyun mu oynanıyordu?
Evet. Burada da şey bu. Doll paper falan gibi bir şey böyle. Ay. <laughs> Şuradan falan gösterebilirim. Evet. Biraz deforme olmuş ama düzeltilebilir bence.
Evet düzelir.
Aa bak bu bence şeker.
Bu arada hepsinin arkasında böyle şeyler var. Hani LOL.
Karanlıkta parlar.
Evet. Sticker'la Eva figür gibi bir şey.
Aa,
Böyle.
bu şey gibi hani böyle olur ya kağıt bebekler falan.
Evet olabilir ama zannetmiyorum şu an.
Öyle bir şey işte.
Bir de böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Bilek.
Bir LOL Surprise'ı görüyoruz.
Fena değil bence.
Arkası da bu şekilde.
Paketlemeler çok güzel bu arada. Ben beğendim. Tadım zamanı. Şık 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 şık. Efektimi de kendim yaparım.
Evet.
Sen hangisini deneyeceksin?
Bilmem. Bir elmalı var bir de kolalı var.
Hadi canım.
<laughs>
<laughs> Şey diyeyim, bunu ben takayım diğerini de sen tak. <laughs>
Şurada tüm çıkan şeyleri şöyle bir toplayalım da siz görün. Evet. Hangisi?
Bana fark etmez.
Bana da.
Elmayı mı daha çok seversin, kolayı mı? <laughs> Kolayı. Demek kolayı ki kola. Zor açılıyor da bu arada.
Şimdi neye? Evet, bayağı zor açılıyor. Neye benzediğini merak ediyorum ama şu an bildiğin
Aa, anladım. Şeker, içi de sakız. Şu an odaklamıyor ama.
rengi bayağı şey bu arada, bildiğin yeşil elma rengi. Bu da kolalı.
Evet.
Fena kokmuyor.
Evet, elma kokuyor benimki.
Benim böyle şey Haribo.
Elma.
Kokmuyor.
Elmalı şeker. Yani elmalı zaten ne bekleyebiliriz?
Bu birazcık jelibon tadı veriyor. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bizim kutumuzun diyorum, topumuzun içerisinden bunlar çıktı. Umarım yararlı olmuştur ve umarım diğer videolarıma da göz atarsınız.
Hoşçakalın. Evet.
Görüşürüz.
Lolcüler pardon, koleksiyoncular, lolcüler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda tatlı bir arkadaşım da var.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu LOL Sürpriz'in sürpriz sakız ve sürpriz şekerli oyuncağını açacağız. İçinden acaba oyuncak çıkacak mı göreceğiz. Ama bunu açarken tek başıma açmayacağım. Yanımda bir arkadaşım da var.
Merhaba. Ben gözükmüyorum. Şöyle. Değil mi?
Hayır.
Şimdi ne yapacağım? Ne yapacaktım ki ben?
Merhaba diyeceğiz.
Ha tamam. Sen konuş şöyle, ben birden sözü. Şu an kayıt başladı. Bu arada <laughs> tamam, baştan baştan. Baştan.
Evet arkadaşlar, şimdi kumbara olan...
Kamera arkası. <laughs>
Ay, arkadaşlar az önce telefonum düştü, bir saniye. Aa.
Yapamayacağım.
Evet arkadaşlar, marka söylüyor bu da.
Oraları biplersin artık.